Merhaba arkadaşlar, bugün okuldan giderken, yani okuldan çıkarken tavuklarla karşılaştık. Bir tane de horoz var. Bayağı büyük, sinirli. Şunun tipine bakın ya. Gerçekten sinirli.
Dövüş
Arkadaş dövüş horozu ya. Horozu. Bak kedi geldi. Hareketlere bak. <laughs> Neyse. Uzun zamandır video atmıyorum, biliyorum. Ve ben de hafif hafif unutulmaya başlamış olabilirim. Ama bu videoyu hatırlatma olarak göndereceğim. Evet, merhaba tavuk. Bizim de bir aralar horozu, horozumuz vardı. Bize doğru yaklaşıyor. Gel bakayım. Ne bakıyorsun horoz?
Bunlara bulgur alırdım ben bilseydim evden.
Evet babaanne. Evet tavuk gördüğünüz gibi. Evet şimdi birkaç, bu aralar birkaç tane tavuk videosu atacağım. Minecraft, Minecraft videolarını birkaç beş gün sonra atabilirim. Çünkü sınavlar, sınavlar bittikten sonra videolar çıkacağım. Evet gördüğünüz gibi tavuklar karanlığa geçtiler.